Vefa İstanbul'da bir semt adıdır. Adını Vefa Hazretlerinden almaktadır. Vefa Hazretleri de adını kendi hocasından almıştır. Hocası kendisine olan ilgi, alaka, saygı ve edepten dolayı Vefa ismini vermiştir. Vefa Hazretlerini bir gün ziyarete Fatih Sultan Mehmet Han gelir. Fatih Sultan Mehmet Han Vefa Hazretlerinin kapısına geldiğinde vezir kapıyı tıklatır. İçeriden Vefa Hazretlerinin hizmetkarı çıkar. Hoş geldiniz der. Hoş bulduk. Vezir eğer müsaitse sultanımız Vefa Hazretleri ile görüşmek ister der. Bunun üzerine ben bir içeriye danışayım diye hizmetkar içeri girer ve Vefa Hazretlerine sultanın geldiğini haber eder. Vefa Hazretleri belli bir müddet durduktan sonra der ki çık, şu an müsait olmadığımızı söyle kendilerine. Görüşmek istemediğimi söyle der. Hizmetkar şaşırır. Sen der şaşırma, elçisin. Elçiye zeval olmaz. Sen çık, söylediğimi aynen onlara söyleyiver der. Bunun üzerine elçi çıkar. Der ki Efendimiz şu anda müsait değilmiş. Sizinle görüşmek istemiyor der. Tabi vezir şaşkındır. Şaşkınlıkla döner sultana. Sultan da gördün mü vezir der. Aşılmaz denilen yolları aştık. Yıkılmaz denilen surları yıktık. Geçilmez denilen yollardan geçtik. Yine bir çağ açıp bir çağ kapadık ama bir dervişin tahta kapısının ardında kaldık. Haydi der, mahzun bir şekilde haydi gidelim der ve döner giderler. Hizmetkar içeri gelir. Bir bakar ki Vefa Hazretleri de üzgündür. Efendim der, anlamadım sizi der. Siz üzgünsünüz, sultan üzgün. Niye görüşmediniz der. Der ki eğer ben o sultanı içeri davet etseydim o sultan buradan gitmeyecekti. Ben de onu göndermek istemeyecektim. Halbuki ona orada ihtiyaç var, bana da burada ihtiyaç var. Herkes ihtiyaç olduğu yerde dursun ve vazifesini icra etsin der. Bunun üzerine aynı olayın bir benzerini beş asır sonra Necip Fazıl Kısakürek'te görüyoruz. Necip Fazıl Kısakürek benzerini yaşamıştır. Kendisi Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin kapısına gelir ve bu olay vuku bulduğunda şu şiiri yazar. Geçilmez der.
Bu kapıdan kol ve kanat kırılmadan geçilmez. Eşten, dosttan, sevgiliden ayrılmadan geçilmez. İçeride bir has oda, yeri samur döşeli. Bu odadan gelsin diye çağrılmadan geçilmez. Eti zehir, yağı zehir, balı zehir dünyada, bütün fani lezzetlere darılmadan geçilmez. Varlık niçin, yokluk nasıl, yaşamak ne topyekûn, aklı yele salıverip çıldırmadan geçilmez. Kayalık boğazlarda yön arayan bir gemi, işte usta kaptan kılavuza varılmadan geçilmez. Ne okudun, ne öğrendin, ne bildinse berheva, yer çökmeden, gök iki şak yarılmadan geçilmez. Geçitlerin, kilitlerin yalnız onda şifresi, işte, işte o eteğe sarılmadan geçilmez diyerek bir vefa bağlantısı yapar beş asır öncesine. Kendilerini saygı ve rahmetle yad ediyoruz.